Antalya Büyükşehir Belediyesi Gündoğmuş'un Çayırözü Mahalle Mezarlığı'nda vefat eden yakınlarını ziyarete gelen vatandaşların kolay ulaşım sağlamaları için bin dört yüz metrelik yürüyüş alanı yaptı.
Çamurdan, çarpıktan geçemiyorduk. Bir hayvanımız olsa sözüm ona, yükü gelse yükü sağa sola çarpardı, yıkardı, yükletemeye de verirdik, sırtımızda taşırdık.
Mezarlığımızın yolları çamurdu. Şu an kilit taşı döşeniyor. Mezarlığımız da gerçekten güzel bir şekil aldı. Yolu da güzel oldu. Muhittin Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Daha önce buralardan merkep dağı geçmiyordu. Kışın arabalarımız devamlı burada batıyordu. Balçıktan çıkaramıyorduk. Ama şu anda çok güzel bir çalışma yapıldı. Herkese çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.